Evet arkadaşlar, hepiniz yeni dersimize hoş geldiniz. Bugünkü konumuz işlem önceliği. Bir arada verilmiş, bazen birden çok işlem olabiliyor. Bu işlemlerin hangisinin önce hangisinin sonra yapılacağını bu dersimizde öğrenmiş olacağız. Şimdi bu işlemlerden arkadaşlar birincisi üslü sayı. Yani birden çok işlemin bir arada bulunduğu bir soruyla karşılaştığımızda eğer varsa sorunun içerisinde ilk olarak üslü sayılardan başlıyoruz. Birincisi üslü sayılar. Zaten podyumun dikkat ederseniz birinci basamağında da üslü sayılar var. Kendisi birinci olduğu için de gayet mutlu. Arkasından arkadaşlar parantez içi geliyor. Parantez içinde eğer işlemleri verilmişse o parantez içindeki işlemleri yapıyoruz. Daha sonra çarpma ve bölme. Üçüncü basamakta çarpma ve bölme varsa onları yapıyoruz arkadaşlar. En son olarak da dördüncü olarak da yani toplama ve çıkarmayı yapıyoruz. Demek ki üslü sayı varsa eğer ilk önce üslü sayıları, parantez içi, çarpma, bölme ve toplama çıkarma şeklinde bu sıralama devam ediyor arkadaşlar. Şimdi bazen arkadaşlar işte bu sıralamayı aklımızda tutamıyoruz hocam diyorlar. Şimdi üslü sayı zaten en üstte olacak. Birinci üslü sayı olacak. O aklınızda kalır diye düşünüyorum. Şunları da şu şekilde kodlayabiliriz. Paça, to. Parantez içinin pa'sını aldım. Çarpmanın ça'sını aldım. Toplamanın da to, to'sunu aldım arkadaşlar. Burada hani patatesten aklınıza gelebilir. Patates İngilizcesi potato ya. Bunu da paçato şeklinde aklınızda kalabilir. Bu şekilde kodlayabilirsiniz. Paçato yazıp e, parantez içi çarpma bölme toplama çıkarma şeklinde kodlayıp bu şekilde aklınızda daha kolay tutabilirsiniz. Evet. Şimdi örneklerle daha iyi anlayacağız. İlk olarak videonun başındaki e, yedi yüz elli bin gencimizin çözemediği soruyla başlayalım ne yazık ki. Bakalım gerçekten de çözülmeyecek kadar zor bir soru muymuş? Evet, hemen arkadaşlar şuraya bir yere biz paçatomuzu yazalım. Evet. Yani parantez içi çarpma bölme toplama çıkarma. Patato'dan aklınıza kalabilir. Şimdi parantez içi Ve çıkarma işlemi var arkadaşlar. Neydi? Parantez içi çıkarmadan öncelikli olduğu için önce ne yapıyoruz arkadaşlar? Parantez içini yapıyoruz. Parantez içinde sekizden üç çıkmamızı istiyor. Bunu yaparken arkadaşlar geri kalan kısmı olduğu gibi yazın. Yani sadece işlem yaptığınız yeri değiştirin. on beş eksi, şimdi parantez içerisinde yapıyorum. sekizden üç çıkarırsak beş kalır diyoruz. Arkasından arkadaşlar on beşten beşi çıkardığımızda şöyle eşittir diyelim. on beşten beşi çıkardığımızda geriye on kalıyor. Evet, ne yazık ki bu soruyu yaklaşık yedi yüz elli bin gencimiz çözememiş. Evet, gördüğünüz gibi gayet kolay bir soru. Geçiyorum ikinci örneğimize. Şimdi burada yine bir parantez içimiz var. Çıkarma işlemimiz var. Çarpma işlemimiz var arkadaşlar. Hemen Paçato'ya bakıyoruz. Paçato parantez içi olduğu için ilk olarak ne yapıyoruz arkadaşlar? Parantez içini bir kere yapacağız. O zaman öncelikli olarak parantez içini yapıyorum. on iki dört daha on altı eksi geri kalan kısmı olduğu gibi bir yazalım. Şurada eşittir diyelim. Şimdi arkadaşlar çıkarma var, çarpma var. Paçato'dan bakacak olursak çarpma, bölme, toplama, çıkarmadan önce geliyordu. O zaman şuradaki çarpma işlemi ne olacak? Çıkarmadan önce yapılacak. O zaman on altı eksi üç kere beş on beş diyorum. Çünkü çarpma çıkarmadan öncelikli olduğu için. Arkasından on altıdan on beşi çıkardığımda cevabımızı bir olarak buluyoruz. Evet. Bir sonraki sorumuzda dört üzeri iki bölü parantez içerisinde bir işlemimiz var. Neydi arkadaşlar? Üslü sayı en üstteydi. Yani podyumun en üstünde ve birinciydi. O zaman ilk olarak ne yapacağım ben? Şu dördün karesini, neydi arkadaşlar dördün karesi? iki tane dördü yan yana çarp demekti bu. Bu da on altı eşit olur. Yani şu dördün karesi gördüğüm yere on altı yazayım ve soruyu tekrar olduğu gibi geri kalanını yazıyorum. Şimdi üslü sayı yaptıktan sonra sırada ne var arkadaşlar? Parantez içi. Şimdi parantez içine bakıyorum. Burada parantez içinde çıkarma ve çarpma işlemleri var. Şimdi hangisi öncelikliydi şeyde? Paçato'dan hatırlarsak çarpma öncelikliydi. O zaman ben parantez içindeki şu çarpma işlemine öncelik vereceğim. Burayı devam ettiriyorum. Yine Değişiklik yapmadığım kısımları olduğu gibi yazıyorum. on sekiz eksi iki kere beş on yapar arkadaşlar. Sadece orayı değiştirdim. Dikkat edin. Yine arkadaşlar dikkat ederseniz parantez içinde hala işlemlerim devam ediyor. on altı bölü, şimdi on sekizden onu çıkarırsak arkadaşlar geriye sekiz kalır. Şöyle eşittirlerini koyalım. on altı bölü sekiz de iki yapar arkadaşlar. Evet, cevabımız demek ki ikiymiş. Geçiyorum bir sonraki soruya. Şimdi burada iki tane parantez içimiz var. Bir şurada parantezimiz var. Bir de şurada parantez içimiz var. Şuradaki parantez içini bulacağım. Buradaki parantez içini bulacağım. Sonra bu bulduğum sonuçları birbirine böleceğim. Şuradaki parantez içine bakarsam toplama ve çarpma var. Çarpmanın toplamaya önceliği vardı. O zaman öncelikle ben neyi yapacağım? Birinci parantezin içindeki çarpma işlemini yapacağım. üç artı şurası beş kere beş yirmi beş yapar arkadaşlar. Bölü. Şimdi ikinci paranteze bakıyorum. İkinci parantezde bölme var, çıkarma var. Bölmenin çıkarmaya üstünlüğü vardı. Hatırlarsak çarpma ve bölme toplama çıkarmadan önce geliyordu. O zaman öncelikle bölmeyi yapıyorum. altı bölü iki üç yapar. Eksi bir. Şunu da yazdım ve parantezi kapattım. Şimdi üç artı yirmi beş. Birinci parantezin içerisi arkadaşlar. Burası yirmi sekiz. Bölme işlemi üç eksi bir. Bu parantezin içerisi de kaç yapar? iki yapar. yirmi sekizi ikiye böldüğümüzde cevabımızı on dört olarak buluruz. Evet. Gördüğünüz gibi gayet kolay. Sadece bu sıralamayı unutmamaya çalışın. Şimdi burada bir püf noktamız var arkadaşlar. Önceliği aynı olan işlemler soldan başlanarak yapılır. Şimdi burada ilk sayfayı tekrar getireceğim. Önceliği aynı olan demek ne demek? Şimdi dikkat ederseniz çarpma ve bölme ikisi de üçüncü basamaktaydı. Çarpma ve bölme. Bir de toplama ve çıkarma ikisi de dördüncü basamaktaydı. Yani toplama ve çıkarmanın öncelikleri aynı. Çarpma ve bölmenin de öncelikleri aynı. Bunu demek istiyor. Burada önceliği aynı olan işlemler soldan başlanarak yapılır. Yani ilk hangisi varsa onu yapacağız.
Şimdi örnekle daha iyi anlayacağız. Şimdi bölme var, çarpma var, bölme var. Şimdi bölme ve çarpma hatırlayın ikisi de üçüncü basamaktaydı. Podyumun üçüncü basamağındaydı. Bunların birbirine üstünlüğü yok arkadaşlar. Dolayısıyla soldan başlayarak sırasıyla gideceğim burada. İlk hangi işlem varsa onu yapacağım. Dolayısıyla burada ilk hangi işlemimiz var? on ikiyi üçe böl diyor. O zaman ben on ikiyi üçe bölerim. dört. Çarpı bu dördü yazıyorum. Bölü iki. Şimdi çarpma bu sefer en soldaki işlem oldu. Yani ilk işlem bu sefer çarpma. Burada ilk olarak çarpma yapacağım o zaman. dört kere dört on altı. Şurayı yaptım. Bölü iki. En son olarak da on altıyı ikiye bölüyorum. Cevabımı sekiz olarak buluyorum. Yine toplama ve çıkarmada da aynı şey geçerli arkadaşlar. İkisi de podyumun dördüncü basamağındaydı. Birbirlerinin üstünlükleri yok bunların. Dolayısıyla ilk hangisi varsa, en soldaki hangisi ise onu yaparak başlıyorum. Burada soldaki işlemim çıkarma. O zaman ilk onu yapacağım. on altı eksi beş on bir artı sekiz diyorum. Arkasından on bir ile sekizi topladığımda on dokuz yapıyor arkadaşlar. Şuna dikkat edin. Hani toplama çıkarma diyoruz ya. Önce beş ile sekizi toplayıp on üç bulup sonra on altıdan on üçü çıkarıp işte üç diye bulursak bu yanlış olur. Öncelikleri aynı olan işlemlerde soldan başlayarak yapıyoruz. Evet, bu da dikkat etmemiz gereken bir husus. Yine önemli bir nokta daha var arkadaşlar. İç içe parantezlerin bulunduğu sorularda çözüme en içteki parantezden başlıyoruz. Şu şekilde bir parantezimiz var. iki artı bir parantez daha var. üç çarpı beş eksi dört. Şimdi burada arkadaşlar en içteki parantez demiş değil mi? En içteki parantezimiz neresi? Şurası. O zaman ilk önce bunun içini yapacağım. Bunun içerisinde de çarpma ve çıkarma işlemi var. Burada öncelik hangisindeydi? Çarpmadaydı. Sorunun geri kalanını aynen yazıyorum. Şurada üç çarpı beş on beş eksi dört. Bu birinci parantezimdi. Şu da dışarıdaki büyük parantez. Şimdi iki artı aynen yazdım. on beşten dördü çıkarsak arkadaşlar on bir yapar. Bu parantez artık bitti. Büyük, dışarıdaki büyük parantezim. iki ile on biri topladığımızda da on üçü buluruz. Buna da yine dikkat ediyoruz. En içteki parantezden başlayarak dışa doğru çözümümüzü yapıyoruz.
Evet, biraz kapsamlı bir soruyla devam edelim. Bu anlattıklarımızın hemen hemen hepsi de burada yer alıyor. Bir köşeli parantezimiz var. Bunun içerisinde işlemleri bulacağız. Bu çıkan sonucu ikiye böleceğiz arkadaşlar. Bu köşeli parantezin içinde bakıyorum, bir de parantez içi işlemimiz var. Parantez içi işlemimizde de çıkarma ve çarpma var. Yine her zamanki gibi sorunun geri kalan kısmına dokunmadan sadece işlem yaptığım kısmı değiştiriyorum. Burada öncelik çarpmada olduğu için arkadaşlar sekiz eksi üç kere iki altı diyorum. Bunu zamanla arkadaşlar hani e, soru çöze çöze bunu bu şekilde ileride yapmayabilirsiniz. Hani ben şimdi ayrıntılı bir şekilde yazıyorum ama siz zaman kaybı olmasın diye bu e, konuyu iyice anladığınızda, iyice pekiştiğinde bu kadar ayrıntılı yazmanıza gerek kalmayacak. Eşittir diyorum. Şimdi yine parantez içinde e, sekiz eksi altımız var. Onu yapacağım. Çarpı sekizden altıyı çıkarsak arkadaşlar iki kalır. Bu parantezden kurtulduk. Artı on köşeli parantez bölü iki. Şimdi köşeli parantezimizin içinde toplama, çarpma, bölme var. Çarpma ve bölme toplamadan öncelikliydi, hatırlayın. Daha sonra çarpma ve bölmeden bunların ikisinin önceliği aynıydı. İlk hangisi varsa o işlemi yapıyordum. O zaman ilk olarak ne yapacağım ben arkadaşlar? Şuradaki yirmi dördü üçe böleceğim. yirmi dördü üçe böldüğümüzde cevap sekiz çarpı iki artı on köşeli parantez bölü iki. Şimdi çarpma ve toplama kaldı parantezin içerisinde. Burada arkadaşlar önceliğimiz hangisinde? Tabii ki çarpmada eşittir diyorum. sekiz ile ikiyi çarparsak on altı artı onumuzu ekledik. Bölü iki. Yani sekiz ile ikiyi çarptık. Çarpmanın önceliği olduğu için on altı artı on yaptı. Şimdi köşeli parantezimizin içerisinde artık on altı ile onu toplarsak ne yapar? yirmi altı bölü iki. Bu da arkadaşlar yirmi altıyı ikiye böldüğümüzde cevabı on üç olarak hesaplarız. Evet. Gördüğünüz gibi konumuz gayet kolay. Sadece bunu sıralamasını unutmamaya çalışın. Ne kadar çok soru çözerseniz arkadaşlar bunları o kadar e, rahat yaparsınız. Yani e, kalem artık kendiliğinden gitmeye başlar.
Siz bir şey düşünmenize gerek kalmaz. Bu da çok soru çözmenize bağlı. Mümkün olduğunca çok soru çözün. Şimdi ben burada bin tane de soru çözsem sizin kendi başınıza çözeceğiniz bir soru kadar etkisi olmaz arkadaşlar. Gerçekten de kendiniz alın kaleminizi, kağıdınızı, kendi başınıza mutlaka soru çözün arkadaşlar. Evet, bugünkü dersimiz bu kadardı. Sıradaki konumuz e, tam sayılarla işlemler. Orada toplama ve çıkarmayı yapacağız ilk olarak. Çok önemli bir konu. E, yine orada da zaten bu konulara değineceğiz. Bugünlük bu kadardı. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.